Yıl iki bin doksan dokuz.
Emerge as Earth's first and only line of defense against the ultimate threat.
Cyberpunk evrenindeyiz ve bir kanunsuz olarak yaşayan Sodaman, zorlu görevler için uzay ajanlarının bir numaralı adamı.
Once a cyber thief, biker, womanizer, but most
Ardı ardına çıktığı görevlerden başarıyla dönen Sodaman, zorlu bir çatışmada yaralanır ve kanı uzaylı teknolojisiyle karışır.
down, his blood fused with soda and
Artık eskisinden çok daha güçlü olan Sodaman, uzaylı düşmanlara kök söktürmeye başlar. Ancak Varlık X olarak bilinen bir düşman, evrendeki tüm sodaların ya da gazozların tadının kaçmasına neden olur.
Entity X. We don't know what it is yet. All we know is he is the reason for the sodas losing the fizz, and he's
Hayatının belki de merkezi bu gazozlar olan Sodaman için yapılacak tek şey vardır.
no soda in hand, he retired, will exist,
Bu gazoz kıyametini sonlandırmak için tüm düşmanları yenip Varlık X'e ulaşmak ve gazozların tadını eskisi gibi çıkartabilmek.
and he would find them and take his revenge.
İşte yerli yapım Sodaman'in absürt hikayesi ve dünyasına böyle adım atıyoruz.
Old friend, how's your new cybernetic liver holding up? Let me know if you need more upgrades.
Like the old days, huh?
Sodaman dört çocukluk arkadaşının bir araya gelerek ve aslında kişisel bir hikayeden yola çıkarak hayata geçirilmiş bir oyun. Arkadaşlardan birinin sigara bağımlılığından kurtulmak için gazozlara sarılması, bu sefer de gazozsuz ya da sodasız yaşayamaması üzerine kurulan absürt ve çok eğlenceli bir cyberpunk evren. Sodaman özünde roguelite bir Bullet Heaven oyunu. Üstünüze ordular halinde gelen düşmanlara farklı silahlarıyla mermiler yağdırdığınız, gerektiğinde kaçarak hayatta kalmaya çalıştığınız zorlu bir serüven. Zorluk kısmına daha sonra değineceğim diyerek piksel art tarzını benimseyen sanat tasarımını öveceğim. Vampire Survivors ve benzeri oyunlarda belli bir süreden sonra zorlanan gözler Sodaman'de aynı deneyimi yaşamıyor. iki hatta üç saatlik oturumlarda bile oyunun sanat tasarımı ve mekanikleri beni rahatsız etmedi ve oyuna daha çok gömülmemi sağladı. Sodaman şimdilik bir erken erişim oyunu ve kristal gezegenindeki üç ayrı riskten yani bölümden oluşuyor. Ayrıca çok daha zorlu bir deneyim isteyenler için sonradan açılan daha farklı ödüller ve build'ların yer aldığı bir Ruckus modu var. Her risk farklı bir harita ve sırasıyla tamamlamanız gereken görevler içeriyor. Bu önemli bir mekanı bulup bir süre boyunca korumak ya da kıymetli bir taşı bulup içinden çıkan hayaleti takip etmek ve sonrasında da on beş dakika boyunca hayatta kalmak gibi farklı görevler anlamına geliyor. Risklere geminizle haritaya indikten sonra başlıyorsunuz. Elinizde ilk önce basit bir tabanca var. İlk riski muhtemelen birkaç kez ya da onlarca kez denedikten sonra elinizde yeterince para birikince farklı silah seçeneklerini satın alıp kuşanabiliyorsunuz. Hafif makinalı shotgun, sniper ve benzeri tiplerdeki her silah farklı oynanış tarzı demek. Ancak asıl oynanış dinamiği seviye aldıkça edindiğiniz sodalar. Düşmanı öldür, kristalleri topla, seviye atla ve üç sodadan birini seç şeklinde yürüyen süreç size bambaşka build'lerin önünü açıyor.
Her biri yine absürt ve farklı göndermeler içeren sodalar düşmanlardan kaçınma hızınızı etkileyebildiği gibi mermilerinizin sekerek diğer düşmanlara ulaşmasını da sağlıyor. Ya da her silah doldurduğunuzda düşmanlarınızın tepesine yıldırımlar indiriyor. Bazen ölen bir düşmanın diğerlerine saldıracak bir balçığın doğmasını da sağlayabiliyorlar. Sodalar da kendi içlerinde yaygın, nadir, destansı ve efsanevi gibi güç sınırlamalarına sahip. Daha çok soda buldukça daha önce seçtiğiniz bir sodayı güçlendirip seviye atlatabiliyorsunuz. Bu sodalar aynı zamanda etrafınızda dönüp duran ve yakındaki düşmanlara saldıran ateş topları da yaratabiliyor. Ancak favorilerim arasında belirli aralıklarla çıkan kalkan ve silah doldurduktan sonra sizi çevreleyip sonra patlayarak düşmanları helak eden kan çemberi var. Bu örnekleri düşmana radyasyon hasarı veren, mermiler sağlayan, donduran ya da tepelerine kar topları fırlatanlar olarak çeşitlendirmek de mümkün. Toplamda da biri pasif olmak üzere altı kart kategorisi var ve ateş, zehir, yıldırım gibi elementlere ayrılıyorlar. Build'larınızı renklendiren ve akla Balatro'yu getiren bir diğer dinamik ise kart desteleriniz. Haritada dolaşırken karşınıza farklı sandıklar çıkıyor. Bunları açtığınızda ise iki kart seçeneği sunuluyor. Bunlar silahınızı çok daha kısa sürede doldurmanızı sağlayabildiği gibi her seviye atladığınızda ekstra güçlenmeler veren kartlar olabiliyor. Yine sağlığınızı yükseltmek, kaçınma yükünüzü arttırmak gibi çok önemli destekler sağlayan kartlar da var. Size düşen ise hem kullandığınız sodaları hem de bu kartları dengeli bir build oluşturmak için kullanmak. Ancak bu pek kolay değil, nitekim diğer roguelite'larda olduğu gibi tam bir rastgelelik söz konusu. Oyun geliştiricilerin de dediği gibi iki tık zor olduğu için aynı haritayı canınız çıkana kadar dolaşmak, aynı mini bosslarla kapışmak ve yüzlerce düşmanla mücadele etmek yorucu olabiliyor. Daha işlevsel kartlar ve sodaların karşınıza çıkmayabileceği altı yedi tekrardan sonra gerçekten keyfiniz kaçıyor. Bu yüzden geliştiricilerin bu iki tık daha zor seviyesini bir tık daha zora indirmek ya da daha dengeli bir soda ve kart dağılımı yapmaları hiç de fena olmaz. Yoksa ilk iki riskte de beşinci dakikada buzdan bir duvar içinde aynı golemine kapışmak ve aynı anda yüzlerce düşmanla sarmalanıp tekrar tekrar ölmek oyuncuların bazıları için oyundan vazgeçme sebebi olabilir. Sodaman'in sahip olduğu bir dinamikte siber kasabımız Teoman'ın bedenimize uyguladığı şablonlar. Göz, kol, bacak ve hatta iç çamaşırımızı bile modifiye eden Teoman'a mini bosslar ve bosslardan düşen şablonları veriyor ve küçük bir ödeme karşılığı kasaplığını konuşturmasını istiyoruz. Unutmadan merkez gemimizde Teoman gibi farklı ilginç karakterler de var ve hikaye ilerledikçe yeni diyaloglarıyla karşılaşıyoruz.
Don't forget to We learned the cause of the More like what?
Her biri dijital çizim ile resmedilmiş ve oldukça detaylılar.
What's the menu? I was trying to attention.
Oyunun genel sanat anlayışına da epeyce uygunlar.
Sodaman erken erişim sürümü bana kalırsa oldukça sağlam bir başlangıç yaptı. İlgi çekici dünyası, renkli ve çeşitli soda ve kartları ile sayısız build oluşturma şansı ve biraz tekrara düşse de başarılı elektronik müzikleriyle kesinlikle şans verilmesi gerekiyor. Ancak oyunun gerçekten zor olduğunu ve denge konusunda kesinlikle bir ince ayar istediğini de unutmayın. Sodaman erken erişim sürümü bağımlılık yapan yapısı ile çok şey vaat ediyor. Sanat tasarımı ilgi çekici, absürt hikayesi kendine bağlıyor ve oynanış mekanikleri kendi içinde biraz daha çeşitlenirse gerçekten türün başarılı örnekleri arasında hatırlanabilir. Ancak oyun fazlasıyla zor ve denge konusunda desteğe muhtaç. Bir videonun daha sonuna geldik.
He had fought countless battles in the Space Agents.
Çok daha fazla haber ve inceleme için bizi sitemiz ve sosyal medya kanallarımızdan takip etmeyi unutmayın.
Why would this one be different? He was already the best there was.
Ve bir sonraki videoya kadar I G N'le kalın.
Now he was unstoppable. A god walking among men. Under his soda-powered leadership.